Eser İslam'ın Nuru, hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların faydalı olmasını ve devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda Ehli Beyt ne demektir? Ehli Beyt'in faziletini kısaca arz etmeye çalışacağım. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün aile fertleri, mübarek zevceleri, çocukları, kızı Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali ve bunların mübarek evlatları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den kıyamete kadar gelecek nesilleri Ehl-i Beyt'tir. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin otuz üçüncü ayetinde Ey Habibimin Ehli Beyti! Allahu Teala sizin günahtan uzak olmanızı istiyor buyuruyor. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, nimetleriyle sizi beslediği için Allah'ı sevin. Beni de Allah sevgisi için sevin. Ehli beytimi de benim sevgim için sevin. Sa'd İbni Ebi Vakkas anlatıyor. Şu ayet indiği zaman mealen sana bu ilim geldikten sonra kim seninle bu hususta mücadele edecek olursa de ki, gelin çocuklarımızı ve çocuklarınızı, kadınlarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendinizi ve kendimizi çağırıp toplanalım. Sonra niyaz edelim ki Allah'ın laneti yalancılar üzerine olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'yi, Hazreti Fatıma ve Hazreti Hasan Hüseyin'i yanına çağırdı. Ve Allah'ım bunlar da benim ehlim yani ailem buyurdu. Hazreti Enes anlatıyor. Şu ayet indiği zaman mealen Ahzab suresinin otuz üçüncü ayeti. Ey peygamber ailesi, Allah günahlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak istiyor. Resulullah sabah namazına giderken altı aya yakın bir müddette Hazreti Fatıma'nın kapısına uğrayıp namaza kalkın ey ehli beyt, Allah günahlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak istiyor buyurdu. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerinde siyah yünden nakışlı bir kumaş olduğu halde sabahleyin evden çıktı. O sırada Hasan geldi, o onu örtünün altına soktu. Sonra Hüseyin geldi, onu da onu da örtünün altına soktu. Sonra Fatıma geldi, onu da örtünün altına soktu. Sonra Ali geldi, onu da örtünün altına soktu. Sonra da ey ehli beyt, Allah günahlarınızı giderip sizi tertemiz yapmak istiyor buyurdu. Değerli dinleyicilerim, Ehli Beyt hakkındaki hadis-i şerifler şunlardır. Mealen arz ediyorum hadisleri. Ehli Beyt'i seveni Hak Teala sever. Buğz edene de buğz eder. İslam'ın esası bana ve ehli beytime sevgidir. Allah'ın kitabı ve ehli beytime uyan hidayette olur, uymayan sapıtır. Ehli beytim Nuh'un gemisi gibidir. Tutunun, tutunan kurtulur, tutunmayan boğulur. Ehli beytime buğz eden yüzüstü cehenneme atılır. Ehli beytime cehennemlikten başkası buğz etmez.
En iyiniz ehli beytime iyilik edendir. Ehli beytimi sevmeyen ihtilafa düşer ve şeytana yoldaş olur. Vallahi ehli beytimi sevmeyenin kalbine iman girmez. Benim soyuma dil uzatarak beni incitenlere Allahu Teala çok azap eder. Allahu Teala oğlum Hasan'la iki Müslüman ordunun arasını barıştırır. Ya Rabbi, Hasan'la Hüseyin'i seviyorum, sen de sev. Bunları sevenleri de sev. Fatıma benden bir parçadır, onu inciten beni incitmiş olur. Kızım Fatıma'nın adı Allah onu ve sevenlerini cehennemden korur manasındadır. Ali'yi ancak mümin olan sever ve ona ancak münafık olan buğz eder. Ali'yi sevmek ateşin odunu yaktığı gibi Müslümanların günahlarını yok eder. Ali'ye düşman olanın düşmanı Allah'tır. Ben ilmin şehriyim, Ali ise kapısıdır. İlim on kısım, dokuzu Ali'de, biri diğer halktadır. O, bu biri de onlardan iyi bilir. Ali'yi seven beni sevmiştir, ona düşmanlık bana düşmanlıktır. Onu inciten beni, beni incitmiştir, beni inciten de Allah'ı incitmiş olur. Değerli dinleyicilerim, Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın size iki emanet bırakıyorum, bunlara sımsıkı sarılınca sapıtmazsınız, saptırmazsınız diye ifade ettiği, birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, ikincisi Ehli Beytimdir, yani ashab-ı kiram, sahabedir, ashabımdır. Sahabe-i kiram efendilerimizi başta Ehli Beyt olmak üzere onları sevmeyi, Ehli Beyt'in, Kur'an'ın, sevgili peygamberimizin yolunda olmayı bütün müminlere, bütün dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.